Herkese iyi akşamlar. İstanbul yarışlarıyla yine beraberiz. Yarın e, tek yarış var. Üçüncü koşudan başlayacak koşular. bin dört yüz mesafe handikap on yedi bir mücadeleyle başlayacak. Bugün Adana çok garipti. Çok e, yani sürprizlere geldi. Biz bulamadık tabii ki, yani zor bir şey yani bu altılıyı bulmak ya da bu altılıya yaklaşmak bile zor. Birkaç tane söylediğimiz safkan en azından geldi. Hani ama dediğim gibi zor bir bültendi. Yani gerçekten yakalayan herkese ne diyelim, bol şans diyelim ya da parasının bereketini görsün diyelim. İstanbul yarışlarında yarın dediğim gibi üçüncü koşudan başlayacak. Handikap on yedi bir mücadele. bin dört yüz mesafeli bu yarışta. Yarışın gidişatına baktığım zaman bir numaralı Aksoğan, Yücekan, Naifoğlu, Kaya Bert, hatta Alavara bile yarış içerisinde çok süratli giden safkanlar. Yarışta sprint atacak hani safkan bulamıyorsunuz baktığım zaman. Hani Naifoğlu, Yücekan da kaçak safkanlar. Ben burada baktığımda hani yedinci, altıncı, yedinci olduğu yarışlarında bile derece olarak bin dört yüz mesafeli yarışlarda hep bir otuz bir, bir otuz ikinin içinde koşmuş olan Şintay'ın Erhan Çankaya ile yarın üçte bir yapmıştı. Yani çok iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. Eğer ki önde bu safkanlar birbirlerine üstünlük sağlamak için çok süratlendirirlerse yarışı, Şintay'ın kazanması burada normal sonuç olacaktır. Hani on dokuz günlükte bir arası var bu safkanın. Daha önce Bursa'ya gitti, Ankara'ya geziyor safkan ama İstanbul'daki bu yarışta ben Şintay'ın kazanmasını bekliyorum ve günün ilk koşusunda banko olarak önereceğim arkadaşlar. Safkan grubun yani süratli gidecek yarışta en iyi sprint yapacak safkanı. O yüzden de ben banko olarak önerdim. Günün ilk ayağından da bankoyla başlarsak zaten geri kalan yerlerde çok elimiz rahatlayacak. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu handikap on altı bir mücadele. Yani dördüncü koşu. Altılı Ganyan'da ikinci aya. Burada da baktığım zaman yine süratli bir yarış olacağını görüyorum. O da Brave Storm, Prince of Darkness, Uğur'un oğlu gibi safkanlar birbirleriyle koştular. O gün e, Brave Storm ikinci olmuştu. Prince of Darkness da yarışın dördüncüsü, dördüncüsüydü. Uğur'un oğlu da üçüncü olmuştu o yarışta. Şimdi kilo farkları da var. Ben burada ilk planda Uğur'un oğluna şans vereceğim. Brave Storm ve Degaş büyük ihtimalle yine önde yarışı çok süratlendireceklerdir. E, bu ikisine de yaramayacaktır. E, sonlardan yapacağı açıklarla dört numaralı Uğur'un oğlu yarışa ağırlığını koyabilir. İkinci sıradan bir numaralı Prince of Darkness diyeceğim. Daha sonra da iki numaralı Brave Storm ve Degaj da eğer ki önde çok fazla birbirlerini yıpratmazlarsa şansları olur. Burada daha da sürpriz arayanlar da altı numaralı Blackbird'ü değerlendirebilirler. Geldik beşinci koşuya. beşinci koşu kısa vadeye iki bin sentetik bir yarış. Son üç yarışını kazanan Köçek yine burada. Hani e, Safkan'ın form durumu çok iyi. Zaten Özcan Yıldırım'la da uyumu var.
Safkan yine yarın etkili koşacaktır. Ee, ama ben banko olarak düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü iki bin mesafeli bu yarışta yarış derecelerine baktığım zaman bir çok safkan aynı dereceleri zaten koşmuş. Şöyle baktığınız zaman Yavuz Reis'in iki on yedisi, Süpermen'in iki on yedisi, Kral Ömer'in iki on yedisi, Berk Alp'in iki on altısı ki Berk Alp yaş olarak bunlardan çok büyük. Yine Özakın'ın iki on sekiz gibi dereceleri var ama Köçek'te iki yirmi bir gibi bir derece var ki arada üç saniye falan fark oluyor. Şimdi yarın Göç, Köçek de bayağı bir yüksek A G F'ye de çıkacaktır. Ama dediğimiz gibi bu kadar fazla Kazberk olduğu zaman da bu Kazberklerden bir tanesi geliyor. Ben çok form durumu yerinde olan bir numaralı Bana Müsaade'ye öncelik vereceğim. Daha sonra altı numaralı Süpermen diyeceğim. iki numaralı Köçek üçüncü safkan bende. Ee, yine üç numaralı Özakın, Rav, e, Yavuz Reis ve Kral Ömer de değerlendirilebilir. Yani ben burayı kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ki e, yedi safkan koşuyor zaten. yedi safkanın da şansı var ama sıralama verecek olursak bir, altı, iki, üç, dört, yedi ve beş şeklinde olacak. Geldik altıncı koşuya, Nurullah Tolon koşusu. Bu koşuda da arkadaşlar baktığım zaman yarış yine süratli. Hani Alkız gibi, Sultan Spirit gibi safkanlar önde gitmeyi seviyorlar. Özellikle Sultan Spirit katıldığı iki yarışında da çok rahat birincilik elde etmişti. altmış handikapı da çıkmış. Tabii ki şansı olacaktır. Ama bu yarışta Alkız'ın da startla birlikte koşunun liderini alıp kazandığı son yarışı var. Hani ona da baktığımız zaman o safkan da çok rahattı. Grup içerisinde çok e, diriydi. Ve bin sekiz yüz mesafede bir on yedi gibi bir derece yapmıştı. Sultan Spirit kazandığı ve katıldığı yarışında bir on sekiz yapmıştı. Yani baktığımız zaman Alkız'ın daha süratli önde tempolara çıktığını görebiliyoruz. Ee, böyle bir durumda da tabii ki yine bize bekleme atları gözümüze çarpıyor. Bu da yedi numaralı Montester'a katıldığı açık yarışların arkasından son yarışta Sultan Spirit'in yanında üçüncü olmuştu. Ama o gün Sultan Spirit'i çok sıkıştırılmadığı için rahat bir birincilik elde etmişti ki yine o yarışın ikincisi de Tesoro'ydu. Ben burada e, yine bu sefer sıralamaları değişik vereceğim. yedi numaralı Monstresta bende birinci at. Daha sonra iki numaralı Alkız, bir numaralı Tosoro ve üç numaralı Sultan Spirit şeklinde olacak. Ee, geldik yedinci koşuya. yedinci koşu Sonbahar Büyük Handikapı. Bu yarış her sene koşuyor arkadaşlar. iki bin sekiz yüz mesafeli uzun bir yarıştır. Ee, şöyle bir baktığımızda son yarışında Glebi isimli bir safkan kalmış, kazanmış. elli kiloyla üç yaşlıymış. yetmiş iki handikapıyla gelmiş, yarışı kazanmış. Daha öncekine bakalım.
Yine e, seksen handikaplı Charlotte'ın kazanmış yarışı. Yine favori değilmiş bu safkanda. E, bakıyoruz iki bin dört yüz sentetiğe dönmüş yarış. Büyük ihtimalle yağmurludur. Yine iki yetmiş beş ganyanıyla ikinci safkan kazanmış yarışı A G F sıralamasında. Yine Burak Şah'a baktığımızda beş doksan ganyanıyla yarış kazanmış. Yine Lexington Fire'da yine A G F olarak çok gerilerde olsa da bu yarışı kazanmış arkadaşlar. Yani son dönemlerde bu yarışta hiçbir zaman A G F safkan kazanmamış. Yani yarın baktığımızda da burada zaten grubun favorisi olarak gözüken safkan dişi iki bin sekiz yüz mesafeli yarıştı. Şinelmen'e baktığımız zaman da yarışta şey var. Nasıl söyleyeyim yani altmış kiloluk bir dezavantaja sahip. Yine bu yarış hem üç yaşlı ve elli kilo olması neticesinde ben beş numaralı Endless Time'ın yani kazanmasının normal sonuç olduğunu düşünüyorum ve banko olarak yazacağım arkadaşlar. Siz de kuponlarınıza banko olarak değerlendirin. Endless Time yarın bu yarış kazanır ki son yarış çok iyiydi zaten. Safkan uzadıkça da koşuya benziyor. Yani mükemmel bir yarış gelecektir. Geldik sekizinci koşu ve son koşuya. Arkadaşlar günün son koşusu Onukon'un four koşusu. Koşuya da baktığımız zaman şöyle yani sekiz koşu olduğu için böyle rahat rahat bakıyoruz. Son katılan yarışta favori kazanmış arkadaşlar. iki bin yirmi ikide Smart Led isimli safkanla kazanmış. A G F oranında yirmi altı A G F'ymiş. Neredeyse birinci A G F olarak çıkmış. Yine yüzde elli A G F ile kazanılmış ve ikinci A G F gelmiş. Şimdi yani A G F oranları o zaman burada önemli olacak arkadaşlar. Yarın yarışa baktığınızda eğer birinci safkan kimse onun şansı büyük. Ama ben burada hani yıllardır bildiğimiz bir şey var. O da bazı at sahipleri e, şartlı bir yarışlara öncelik verirler. Yani şartlı bir yarışlarda taylarını kazandırırlar. Daha sonra safkanlar e, yani devam ettiremeyebilir ama ilk yarışlarında saldıran at sahipleri var. Bunlardan birisi Hikmet Terzi, Non Parsada'nın sahibi. Birisi de e, M A San'ın Sano Safonispa isimli safkanı ki e, şöyle göstereyim. Safonista Artemisa Gentile'nin de anneden e, kardeşi. Bu safkan da biliyorsunuz ayağına çabuk bir safkan, kaçak bir safkandı. Yani bin dört yüz mesafe sentetik yarışta da büyük ihtimalle e, Sofonisba yarışın liderliğini alır ve devam eder. No Pasaranda yine orijin güzeli. Vedat Abiş'te binmiş. Son galoplarında da çok beğendim ben.
Safkan'ın zaten Hikmet Terzi'ye ait. Hikmet Terzi de yılların at sahibi, yani kötü at çıkartmaz. Yarın büyük ihtimalle bu safkanla da e, yarışa gideceklerdir. Ben iki safkan önereceğim. altı on iki. Yani e, daha fazla safkan önermeyeceğim. Bu iki safkan yeterli olur. Siz de yani çok fazla abartmayın bu yarışı. E, iki safkan arasında geçer. Ben bir sıralamaları tekrardan verip artık e, bir de şey e, yedili plase mi oynanıyor? Büyük ihtimalle birkaç arkadaşımız yedili plase için söylemişti. Burada da bir numaralı Alkanlı ikinci koşu için söylüyorum. Bir numaralı Alkanlı ile dört numaralı Sürgün Kral bence ve beş numaralı Akmaner de sürprizde değerlendirilebilir. Bu üç safkan da e, ikinci koşuda yedili plase oynayanlar için e, değerlendirilebilecek diğer safkanlar ki Akmaner e, çok kaliteli bir safkan, onu da size söyleyeyim. Son katıldığı kısa vade yarışlarıydı. İyi de koştu, kötü değildi yarışı. Alkanlı, Akmaner ve Sürgün Kral, bu üç safkan burası için yeterli olur. Yedili plasede geçersiniz burayı diyebilirim. Ee, şöyle bakalım, tekrardan sıralama yapacağız. Üçüncü koşu yani birinci ayak üç numaralı Şintay günün bankosu olarak, ilk bankosu olarak önerdik. Dördüncü koşuda dört numaralı Uygur'un oğlu birinci sıradan önerdik. bir numaralı Prince of Darkness, iki numaralı Brave Storm ve üç numaralı Degaj dedik. Çok da sürprizde altı numaralı Blackbird. Bu koşuda hepsi dedik. Sıralama olarak da bir, altı, iki, üç, dört, yedi ve beş dedik. Yine altıncı koşuda yedi numara Monstresta önde verdik. Yani alternatif banko bile olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Daha sonra da iki Alkız, bir Tesoro ve üç numaralı Sultan Spirit dedik. yedinci koşuda Endless Time'ın kazanması gerek dedik. Banko olarak önerdik ve günün son koşusunda da altı numaralı No Pasaran ve on iki numaralı Sofa Nisba arasında geçmesini bekliyoruz dedik. Başka at söylemedik. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın inşallah güzel bir netice alırız. Güzel, eğlenceli de bülten. beş at, dört at, yedi at, sekiz at, yani çok fazla at da koşmuyor. Güzel de olacaktır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar.